Allah'ın izniyle sizleri de sağ salim ailelerinizle, milletimizle beraber inşallah tekrar görmek istiyoruz. Bu millet birdir ve beraberdir. Nasıl Selahattin'in torunları, nasıl Alparslan'ın torunlarıysak aynı iradeyle, Türküyle, Kürdüyle bu emperyalizmin işbirlikçilerine inşallah mutlaka bu milletimiz hesabını soracak. Yani şöyle ifade ediyor şair. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bizi sevgisiz, susuz, vatansız bırakma Allah'ım. Bu vatan uğrunda yolunuz açık olsun değerli arkadaşlar. Bu necip millet yine Allah'ın izniyle yine tarih yazacak, yine o mücadelesini, mazlumların yanında olan sesini bütün dünyaya gösterecek. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ve önce Allah'a sonra sana emanet arkadaşlar. Amin. Cenab-ı Allah muhafaza etsin. Çok önemli bir iş yapacaksınız.
Arkadaşımızın annesi babası.
Allah razı olsun. Öyle yiğit eyler seni. Peki, hadi değerli arkadaşlar. Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen bu ordudur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.